Asuman ve Yaren'in eşit sayıda kartları vardır. Şimdi Asuman'ın x tane kartı olsun. Yaren'in de x tane kartı olsun. Asuman kartların bir tanesine 2 adet, bir tanesine 2 adet, diğer kartlarına 3'er adet. O halde diğerleri de x eksi 1 tane olur. 3 adet. 3 adet. Çember çizmiştir. Yaren 5 kartı hariç. O halde 5 tanesini ayırıyoruz buraya. O halde geri kalan kart sayısı x eksi 5 olacaktır. 5 kartı hariç diğer kartlarına 4'er adet çember çizmiştir. 4 adet, 4 adet çember çizmiştir. Her ikisinin de kartlarındaki toplam çember sayıları birbirine eşit olduğuna göre Asuman ve Yaren'in kart sayılarının toplamı kaçtır? Şimdi toplam çember sayılarının eşitliğinden denklemi kurabiliriz. Onu da şöyle yaparız. Evet, Asuman bir tanesine 2 tane çember çizmişti ve geri kalan x eksi 1 taneye de 3 tane çizdi. O halde 3 çarpı x eksi 1 olur toplamda. Yaren de 5'ini boş bırakmıştı. X eksi 5 tanesine de 4 tane çember çizmişti. O halde buradan ne oldu? 2 artı 3x eksi 3 eşittir 4x eşittir 4x eksi 20 olur. Evet. Eksi 1, 20'yi buraya alırsak artı olur. 3x'i öbür tarafa götürelim. Eksi 3x olur. X'in işaretini pozitif yapabilmek için böyle yaptım. Yani x'in önünde eksi kalmamış oldu ve x eşittir 19 oldu. Toplam kart sayısını soruyor. O da x artı x'ten 2x'tir. Evet. 2 çarpı 19'dan cevap 38 olarak bulunur. Doğru cevap Denizli'dir.